Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Hocamız değerlendirmeyle başlayacak. Sonrasında da sizlerin sorularıyla varsa devam edeceğiz hocam.
Öncelikle merhaba. Ee, Hatayspor hem geçen seneki şampiyonluğundan dolayı hem de lige e, yaptığı giriş ve oynadığı oyun, aldığı sonuçlar iyi bir takıma karşı e, oynadık. Onun için bir kere Hatayspor'u ve Hatayspor teknik heyetini e, böyle bir takım oluşturdukları için e, tebrik ediyorum. Bizim açımızdan yedinci gün, üçüncü maç. Bunun bir tanesi yüz yirmi dakika. on üç on dört tane oyuncu üzerinden oynadık. Ve oyun kalitesi belki olmadı ama bazen korumak, bazen mücadele etmek, bazen duygunu devreye sokmak, oyunun diğer bölümlerini, hayat hep bir takım deneyimler kazandırıyor hepimize. Ee, belki oyun tatmin etmiyor ama pragmatik olarak sonuç almamız gereken bir durumu gerçekleştirmeye çalıştık bugün ve bunun karşılığını aldık. altı maç, dört galibiyet. Ee, yukarıya doğru kafasını kaldıran Trabzonspor. Eksikler var mı? Evet, çok eksiklerimiz var. Hem oyun olarak hem oyuncu olarak bunların üzerinde çalışıyoruz. Mevcutta da sonuç almaya çalışıyoruz. Şimdi e, yorgun, yoğun bir haftadan, e, hafta sonunda yoğun bir maç trafiğimiz var. E, bu dört günü en sağlıklı biçimde e, dinlenerek e, geçirip e, hafta sonraki maça hazırlanacağız. E, rakibimizi tebrik ediyorum. Oyuncularımı da aynı şekilde tebrik ediyorum.
Soru var mı arkadaşlar?
Hocam sorunuz yoksa e, öncelikle başınız sağ olsun. Hocam, e, kulüp başkanımız, kulüp başkanı ve teknik direktörümüz Özkan Sümer'in vefatıyla ilgili bir şeyler söylemek ister.
Evet, maçtan evvel basın toplantısında söylemiştim, e, öncesi yayıncı kuruluşa söylemiştim. İyi hatırlattığın için teşekkür ederim. Tekrar e, bahsetmek istersek aslında e, buralara sığmaz. E, şöyle, hem futbolculuk, e, bir e, Türkiye'de e, devrim yapmak, bunu dışarıya taşımak, e, başkanlık yapmak, teknik direktörlük yapmak, Anadolu'da bir şampiyonluk yaşamak ve hala en son bir sene öncesinde bir eğitim seminerinde konuşmacıydım, yan yanaydık. Hala kendini geliştiren böyle bir insana ve bugün herkes arkasından çok iyi konuşuyor. Bazen kupalar alırsın, almazsın ama seksen yaşında hayatın her bölümünde insanlara çok önemli dokunuşlar yapmış bir futbol adamından bahsediyoruz. Onun için e, benim için de şöyle bir yeri var. Benim ilk Trabzonspor teklifimi Özkan Hoca yapmıştı. Buraya Trabzon'a transfer olduğum gün beni arayandı. Hatta geçen hafta da yanına ziyarete gidecektik ama o güçlü bir karakter herhalde kendini göstermek istemedi. Onun için e, Herkesin başı sağ olsun.
Hocam e, öncelikle tebrik ederim galibiyetinizden ötürü. Ancak bugün e, Trabzonspor galip geldi. Duran toptan bir gol buldu. Akan oyunda bugün çok etkili olamadı Trabzonspor. Bunu genel olarak yorgunluğa mı bağlıyorsunuz?
Yok. Ee, yorgun. Bazen biraz evvel dediğim gibi hayat bir takım deneyimler kazanıyor. Bazen oyunda pragmatik düşünmen zorundasın. Bazen istediğin gibi oyun akmazsa oyunun başka bölümlerine geçersin. Biz bugün biraz pragmatik, kısa sonuçtu. Alamayabilirdik de ama bir duran topun devamını attık. Duran top yüzde elli yüzde altmışlarda bu ligde hem savunmada hem ucuda maç çözen ve maç kazandıran bir durum. Bugün biz kazandık. Ee, iyi bir takıma karşı kazandık. Onun için Hatayspor'u tebrik ediyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar arkadaşlar.
Sağ ol, iyi akşamlar.